Önce bir kere Allahu Ekber deriz. İki elimizi atarız. Dünyayı ve ahireti terk ederiz. Tıpkı e, geçen gün konuştuğumuz gibi Hazreti Musa'nın e, iki ayakkabısını atışı gibi dünyayı ve ahireti terk ettik. E, Allahu Ekber dedik. Bu da bize neyi hatırlatır? Kurbanı kesme anını hatırlatır. Yani nefsani bütün arzu ve istekleri bir kurbanın boynu kesilmiş gibi nefsimizi keserek orada bırakırız. Ve Bismillahirrahmanirrahim deriz. Bu sözün ne kadar ona önemli olduğunu bir idrak etsek ne büyük lütuf olduğunu da anlarız. Bismillah, İsmullah, Allah'ın isimlerinin hepsi B harfinin içinde. Bismillah. Yani isimler B harfinin içine girdi. Burada B'den kasıt Hazreti Muhammed'in mübarek vücududur. Yani berzahtır. Yani iki alemin ortasıdır. Çünkü Hazreti Muhammed madde ile manayı birleştiren yegane varlıktır. Buradaki e, onun mübarek vücudundan çok mübarek ismindeki hamd, madde ile manayı birleştirir. Onun için Peygamber Efendimiz bunun gibi madde ile manayı birleştiren varisleri bize berzahı anlatırlar. <clears throat> İki denizin kavuşmasını engelleyen Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Rahman Suresinde berzahı anlatırlar. Allah'ın bütün isimleri onların mübarek vücutlarının içinde toplanmıştır. Ben de Bismillah dediğim zaman Allah'a ve onun bize lütfettiği peygambere şükretmiş oluyorum. Burada Rahman ve Rahim isimlerine bakarsak Rahman Allah'ın yaratma sıfatındaki kullandığı enerjidir. Buna hani alak kelimesi, ben sizi bir alaktan yarattım da alakan pıhtısı olarak alıyoruz ama alaka sevgi, merhamet, aşk anlamına da gelir. Rahman bütün bu hasletleri içinde toplayan enerjidir. Kendim zatımdan isim ve sıfatlarıma karşı duyduğum sevgiyle sizi, burası çok önemli, her an yaratıyorum.
İşte buna Doğu'nun yanlış anladığı ve tekrar tekrar bu aleme geleceğiz zannettiği reenkarnasyonun aslında bir ömür boyunca her nefeste ölüp her nefeste Allah'ın bizi diriltmesi anlamında kullanıldığını anlamak lazım. Buna İbn Arabi Hazretleri halkı cedid diyor. Yani her nefes Allah sana nefes üfler ve seni yeniden yaratır. Bak şimdi e, namaza başlarken Allah'ı andık. Peygambere şükrettik, bütün isimler onda toplandığı için. Bizi yarattığı için şükrettik Rahman ismine ve Rahman isminde yarattığını koruduğu için şükrediyoruz Rahim ismine. Daha işin başında namazın bütün manası doğru kılana hakikatiyle zuhur etti. Şimdi e, İbn Arabi Hazretleri diyor ki İslam'ın en büyük özelliği tenzihle teşbih arasında oluşudur. Tenzih ne demek? Ey büyük Allah'ım, senin zat-ı ilahini, yani bize bildirmek istemediğin kısmını, o büyük zatını hiçbir kulun, peygamber dahi olması mümkün değil, bilmesi, idrak etmesi mümkün değil. Sen öyle bir güzelliksin. İbn Arabi burada Allah'ın sonsuz olduğunun söylenmesinin bile günah olduğunu, çünkü sonsuz kelimesinin bile kafada bir sınır yarattığını söylüyor. O kadar yüce bir Allah ve hiçbir kulun idrak edebileceği bir Allah değil. Burası tenzihtir. Ve buradaki Allah'ın adını biz Sübhaneke diye anıyoruz. Sübhanallah.
Subhanallah.
Sübhanallah diye anıyoruz. Yani bilemiyorum seni Allah'ım ve Sübhaneke'yi okuyoruz. İşte tenzih ediyoruz. Yani sen en büyüksün, biz seni bilemeyiz. Ne kadar idrak etsek edemeyiz. Sonradan elhamı okumamız teşbihtir. Evet, seni bilemeyiz ama sen buyurdun ki istedim ki bilineyim. İstemek diyor Mevlana yakışmaz Allah'a çünkü o ganidir, ihtiyacı yoktur. Ama taştı. Güzelliği taştı.
Teş, teşbih kelimesini bu arada bir parça açar mısınız? Tenzihi anladık, teşbihi de anlayalım.
Teşbih, teşbih ise isim ve sıfatlarında Allah hakkında fikir yürütmektir. Yani zatını bilemiyorum ama isim ve sıfatlarında senin hakkında fikir yürütüyorum. Mesela rüzgar nedir diye sorarsan sen şunları anlatırsın. Dallar kıpırdar, dalgalar artar. Bunlar teşbihtir. Onun halini anlatmak için, kafanda bir rüzgarın yaratılması için onun isim ve sıfatlarının sana zuhur etmesidir. Ama rüzgarın hakikatini anlat desen hiç kimse anlatamaz.
Onun için teşbih istedim ki bilmeyeyim dediği kadarıyla Allah'ı idrak etmektir. Teşbihin en güzel suresi de başlangıç ve sonuç sureleri olan Fatiha suresidir. Elhamdülillahi Rabbül Alemin. Ee, burada ezel alemindeki verdiğimiz ahdi bize Allah hatırlatıyor. Yani diyor ki benim yaratış enerjimden sonra en kuvvetli aleme gözüktüğüm Rab ismim var. Yani öğretmen ismim. İşte onun için ezel aleminde ben size sordum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bu ne demek? Niye Allah'ınız değil miyim? Sevdiğiniz değil miyim? Taptığınız değil miyim demiyor da Rabbiniz değil miyim? Sizi öyle bir aleme yollayacağım ki o alemde, buraya dikkatinizi çekeceğim. Herkesten ve her şeyden öğreten ben olacağım. Başkası değil. Kabul ediyor musun? Evet diyoruz. Ama bu aleme gelince Ayşe beni üzdü, kocam beni şöyle kırdı, çocuğum oldu. E ne oldu her yerden öğreten sendin Allah'ım? Onu unutmuş olarak geliyoruz ve ahde vefasızız. Onun için Allah günde beş vakit kırk kere okuduğumuz sünnetleri de kılarsak Fatiha ile bize hatırlatıyor. Ben sizin Rabbiniz değil miydim? Ona şükredin. Elhamdülillahi hamd edin. Yani bütün hadiselere başınıza gelen şükredin ki beni tanımış olasınız. O halde bugün bu virüse de şükretmeliyiz ki Allah'ı idrak etmek ve herkesin aynı seviyede Allah karşısında çaresiz olduğunu idrak etmek için bir fırsat olduğunu anlayabilelim.